İbadet, imanın aksiyon haline gelmesi. Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde illellezine amenu ve amilus salihat deniliyor. Yani illellezine amenu deyip nokta koymuyor. Hemen arkasında imandan sonra ibadetin gerektiği ifade ediliyor. İbadet nedir? İbadet, abdiyet, ubudiyet, kulluk, hizmetkarlık, kayıtsız şartsız itaatkarlık manasına gelen bir kelimedir. Yani bir insan iman ettikten sonra ey bütün yerlerin sahibi, her şeyi yaratan, cihanı hikmetlerle, zinetlerle, nimetlerle donatan, beni yaratıp anlayacak, düşünecek, tefekkür edecek, değerlendirecek tarzda yaratmış olan Allah. Ben seni bildim, tanıdım, inandım, kabul ettim, sen ne dersen öyle olsun demektir. İman, ibadet. Demek ki ibadet, bu dünyaya gelmenin sırrını anlamak, nereden geldim, nereye gideceğim, ne olacağım, burada ne arıyorum, neden ölüm var gibi suallerin cevabını bulduktan sonra gerektiği şekilde doğru tarzda Allah'a ibadet etmek demektir. İbadet kısaca tarif edilirse, Bediüzzaman Hazretleri'nin çok veciz bir tarifi var. Orada buyuruyor ki Üstad, ibadet Allah'ın emirlerini yapmaktan, yasaklarından kaçınmaktan ibaret olan ibadet diyor. Demek bir insan dese ki, kasem ederim ki ben Allah'ın bütün emirlerini yapıyorum, bütün yasaklarından da kaçıyorum ve doğru bir şekilde inanıyorum diye söylese, eğer bir insan onun cennetlik olduğuna yemin etse, yemin kefareti gerekmez. Çünkü Allah'ın bütün emirlerini yapmak, Allah'ın emrine göre yaşamak, yasaklarından kaçınmak da dinin men ettiği şeylerin hiçbirini yapmamak olduğuna göre, işin ruhu da iman olduğuna göre o kimsenin yeri Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de olan ifadesiyle, Peygamber Efendimiz'in sünneti seniyesi, sünneti olan hadislerinde olan irşadatıyla o kişinin yeri cennettir. Cenab-ı Hak cümlemizi öyle eylesin. Demek ki ibadet yeryüzünde Allah adamı, Allah insanı olarak yaşamak, ona göre davranmak, vazifelerini yapmak, yasakları da çiğnememektir. İbadet sınıflandırılacak olursa üç isim altında isimlendirilir. Birisi beden ile ibadet, biri mal ile ibadet, birisi de hem bedenle hem de mal ile yapılan ibadettir. Yani ibadet bu şekilde yapılıyor. Bedenle ibadet, namaz, oruç gibi ibadetlerdir. Mal ile ibadet, zekat, sadaka, Allah yerine, Allah yoluna vakıf şeklinde harcamalar. Malı ile ibadet, hem mal hem beden ile ibadet de, mesela hacca giderken hem beden ile hareket ediyorsunuz, hem de mal, para harcıyorsunuz. Demek ki hac ibadeti ve cihat, Allah yolunda çalışmak için yapılan harcamalar da hem mal ile hem beden ile olan ibadetlerdir. Cihat için hem bedenen, fiilen, fikren böyle çalışmalar, konuşmalar, kitap yazmalar, sohbetler, seminerler, vaazlar gibi bedenen çalışıyorsunuz. Hem maddi imkanlarınız varsa bu hizmetlere katkıda bulunuyorsunuz. Bedenen ibadet, mal ile ibadet hem bedeni hem mali olan şekilde yapılan ibadetlerdir.